Bugün diş sıralıyoruz. Bakalım bakalım. Bakın benim dişlerim ne kadar güzel. Fırçalayın. Arkada biraz çürük var ama fırçalayın. Bu ne be? Oo, sapsarı. Sekiz. Çok kötü. Ay bu da çürük dolu. Yedi. Dişinizi fırçalamazsanız böyle olur işte. Ay bu hiç fırçalamıyor mu bunlar ya? Iıı, beş. Ay. Aa, dokuz. Beğenmedim. Ay bu ne? Kömür mü yedim be? Dört. Of. Be. Ay, sapsarı ya. Hiç fırçalamıyorum abi. Abi dişlerin nerede? Neyi banlayacağım? Dişi yok bunun. On. Hmm. Dedemin dişine benziyordu. Ay bu da kömür yemiş gibi ki. Aa, bunun da dişi yok. Nerede kız? Hmm. Kalk dişini fırçala sen de.